Yeniden ve tekrar merhaba arkadaşlar. Üçlü İlişkiler Tarot kanalına ve videosuna tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci yayınımız olacak. Bir önceki yayında niyet ettiğiniz kişinin hayatındaki kişi ve kadın sizin partnerinize ve niyet ettiğiniz kişiye karşı hangi düşünce, niyette ve amaçlarda bunlara baktığımız bir açılım oldu. Tam da kayıt dakikası on sekiz on sekiz olmuş. Bence herkesin izlemesi gereken bir videoydu. İkinci yayınımızsa niyet ettiğiniz kişi sizi nasıl görüyor, hayatındaki kadını nasıl görüyor? Yani biraz ikinizle alakalı benzerlikler, farklılıklar neler? Onu nasıl buluyor, sizi nasıl buluyor? E, bu konuda bir açılım yapacağım. Çünkü burada çoğunuz için niyet ettiğiniz kişi, yani kalbinizdeki veya aklınızdaki kişi size bir takım şeyler söylüyor. Sizi nasıl gördüğüne dair, işte eşini veya sevgilisini, artık her kimse bu diğer kişi, onu nasıl gördüğüne dair. Bakalım ne kadarı gerçek, ne kadarı yalan. Hem bunları görebileceğimiz hem de sizin de kafanızdaki bir takım belki durumları aydınlatabileceğimiz bir açılım yapacağız. Kolektife inşallah. Yeni gelenler, içimdeki Tarot kanalından gelenler veya bu videoya ilk defa denk gelecek olan ve karmaşık ve üçlü ilişki içerisinde olan kişiler hem abone olup hem de bu konuya dair soru işaretlerinizi, sorularınızı, video başlıklarınızı yorumlar kısmında paylaşır. Kanala destek olursanız çok sevinirim. Ve şimdi bir başlayalım bakalım. Bu aklınızdaki kişiler. Bakalım hayatındaki kadını, sizin haricinizdeki kişiyi, bu eşi olabilir, sevgilisi olabilir, flört ettiği kişi olabilir arkadaşlar. Bunu siz bileceksiniz kim olduğunu. Nasıl görüyormuş? Ve sizi nasıl görüyor? Evet, önce bunlarla başlayacağım arkadaşlar. Daha sonra klasik tarota devam edeceğim. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki videoda E, bu üçüncü şahıs çok fazla zihin, akıl, mantık çalıştıran, çok fazla zihin enerjisinde, hatta neredeyse neredeyse değil hiç duygusal enerji çalıştırmayan bir halde ve vaziyette çıkmıştı. Zaten sizin niyet ettiğiniz kişi de gördüğünüz üzere bu üçüncü kişiyi çok fazla zihin enerjisi çalıştıran bir kimse olarak görüyor. Şu an Osho Zen Tarot'unda bir, iki, üç, dört adet zihin grubu kartı var arkadaşlar. Sadece bir tane kupa kartı var. O da olumsuz gelmiş zaten. Yani demek ki bu hayatındaki kişi çok ona duygusal olarak bir şeyler vaat eden veya çok fazla duygu enerjisi getirebilen, zaten normal kendi hayatında da fazla duygularla ilgilenmeyen, daha çok mantık ve çıkarla ilgilenen bir kimse tabii ki olma ihtimali şu anda yüksek çıkıyor. Ve şimdi geçelim onu görüş şekline, şöyle detaylıca bir yorumlamaya başlayalım. Öncelikle çok fazla zihin çalıştırdığından bahsediyor arkadaşlar. Kafasının içerisi o kadar çok düşüncelerle dolu ki hani böyle belli bir süre sonra negatif bir enerji bile bulunduğu ortama bu kişi yaymaya başlıyor olabilir. Çünkü çok fazla düşünüyor ve bu düşünceler çok da e, aydınlık düşünceler değil gibi. Zaten ne kadar fazla kafada ve zihin enerjisinde kalırsak o kadar karmaşa, negatiflik, düşük enerjilere maruz kalırız. Ve bu kişi de diyor ki sen hep düşünüyorsun, çok fazla mantık çalıştırıyorsun. Bakın burada bir usta kartı da var. Yani hep böyle belki akıllı davranacağım, mantıklı davranacağım derken veya yöneteceğim derken, çünkü gene bir önceki videoda biraz yönetici olmaya çalıştığından, biraz baskın gelmeye çalıştığından bahsetmiştik. Belki etrafındaki insanları yönetmeye çalışan bir karakter. Belki kendi iç bulunduğu ortamda biraz baskın gelmeyi seven, bir şekilde güçlü olan kişinin kendisi olmasını isteyen bir kimse olabilir bu kişi ve kendini doğrudan kesinlikle yansıtmıyorsun diyor. Yani açık bir şekilde ne düşündüğünü söylemiyor olabilirsin ki e, bu kişinin planlarında ve niyetlerinde bunu gördük. Gizlediği bir takım durumlar olduğunu gördük gene bir önceki videoda. Burada da bakın çok benzer bir şey gelmiş. Yani sen ne düşündüğünü çok fazla yansıtmıyorsun. Gerçekten kendini olduğun gibi göstermiyorsun. Bu kişiyi biraz gizemli buluyor olabilir, açık sözlü bulmuyor olabilir, dürüst bulmuyor ol- olabilir, sade, yalın, saf, temiz bulmuyor olabilir yüksek ihtimalle. Burada tekrardan bir şizofreni kartımız var. Bu kart zaten arkadaşlar artık çok fazla zihin enerjisinde kalıp, yani akılda kalıp, bakın bir öyle bir böyle zihnimizde yarattığımız şizofrenik durumdan bahseder. Gerçekten de kimilerinizin bu hayatındaki kişi ciddi şizofrenik düşünceler içerisinde olabilir. Yani bir bakıyorsun öyle düşünüyor, ertesi gün bir bakıyorsun çok bambaşka düşünüyor. Gerçekten böyle olabilir, çok ağır bir durumda olabilir. İşte bu kolektif olduğu için kendinize göre bunları alabilirsiniz. Ama kimileri çok ağır şiddette olmasa bile, normal bir insan belki zihin yapısına bile sahip olsa, çok fazla düşündüğü, mantık kurduğu, kendini çok fazla gözettiği için ikilemlere giriyor bir süre sonra. Zihin hep dolu, zihin hep karışık, böyle bir duruşu var ve onunla ilgili zaten Sizin niyet ettiğiniz kişinin de en bariz düşüncesi bu belli ki. Çünkü çok fazla buna ağırlık veriyor kartlarında karşı tarafı, yani bu kadını anlatırken. Demek ki ilk aklına gelen şey bu. Yani onu nasıl görüyorsun diye sorduğumuzda ilk aklına gelen çok fazla zihin enerjisi çalıştırdığı ve ikilemler, gelgitleri oldu. Belki bir gün böyle davranıyorsun bana, bir gün farklı bir türlü davranıyorsun diyor da olabilir. Sizin e, aklınızdaki kişi. Her zaman bolluk, bereket ona verilsin, ilgilenilsin, belki parasal anlamda bereketi olsun. Yani biraz böyle e, maddi manevi doyurulmayı seven bir karakter olabilir açıkçası. İnsana kendisini sürekli suçlu hissettiren bakın bir karakter olabilir. Biraz manipülasyoncu geldi burada. Çünkü politika kartımız da var. Biraz manipüle etmeyi seviyor gibi gözüküyor. E, sen insanlara kendini biraz suçlu hissettiriyorsun. Belki gerçekten bir suçum yokken ben suçlu pozisyona düşüyorum. Ya da bir konuda aslında eksik değilken sen bir şekilde e, olayları öyle bir döndürüp ve anlatıyorsun ki ya da öyle bir lanse ediyorsun ki ben suçlu bir pozisyona veya eksik bir pozisyona ya da bir şey yapmıyormuşum gibi gözüküyorum. Yani eksi tarafta hep ben kalıyorum veya sen dışarıya karşı hep böyle gösteriyorsun. Belki aile çevresi, belki akraba çevresi, belki arkadaş çevresinde hep sizin niyet ettiğiniz kişi eksi pozisyonda. Bu kişi tüm görevlerini layıkıyla yerine getiren pozisyondaki kişi olarak kendisini gösteriyor olabilir. Ee, şu an akan enerjilerde çünkü böyle bir durum var. Zaten politika kartının direkt çıkıyor olması e, onun hakkında nasıl, ne düşündüğünü, onu nasıl bir insan olarak gördüğünü direkt olarak tanımlıyor. Yani politika yapan bir kimsesin. Gerçek yüzünü göstermeyen bir kişisin. Manipülasyon var arkadaşlar burada. E, niyet ettiğiniz kişinin hayatındaki kişi biraz manipülasyonu seviyor. Özellikle de olayları olduğundan farklı göstermeyi çok seviyor. Yani hani manipülasyoncu insanların da böyle bazı e, farklı türleri vardır. Bazıları mesela duygusal manipülasyonu çok seviyor. Ya da bazıları karşısındaki insanın enerjisini düşürüp e, o enerjiyle beslenmeyi çok seviyor. Bulunduğu ortamdaki bir enerji direkt düşürüyor mesela. Bazıları da olayları çarpıtmayı, farklı şekillerde göstermeyi, hep kendini istediği konumda sunmayı seviyor. Rol değişimi yapmayı çok seviyor. Ve e, hayatınızdaki kişi, hayatınızdaki, daha doğrusu sizin hakkınızdaki kişinin hayatındaki kişi de e, biraz böyle bir manipülatif özellikte gözüküyor açıkçası. E, bu kartların bu kadar açık bir şekilde çıkıyor olması da zaten sizin hakkınızdaki kişinin de bunun gayet farkında olduğunu gösteriyor. E, çünkü burada yorum yaparken kartlardan bir anlam çok çıkartmaya çalışmadık. Direkt olarak zaten kişilik ve karakter olarak kendisini açan e, kartlar çıktı burada. Yani niyet ettiğiniz kişi e, çok bariz bir biçimde bu hayatındaki kişinin karakterini, tavrını, duruşunu bu şekilde tanımlıyor arkadaşlar. Sen böyle bir insansın diyor. Çok bariz bir karakter var çünkü burada. Bir de klasik tarottan devam edelim. Bakalım niyet ettiğiniz kişi hayatındaki bu üçüncü şahısı ve kadını nasıl görüyor ve değerlendiriyor?
Para şövalyesi, kılıç şövalyesi, iki şövalye birbirine bakıyor burada. Bu kişi arkadaşlar istekleri olmadığında agresifleşen bir kimse. Bakın o kadar net bir enerji geldi ki burada. Yani onun istediği bir şey yapılmadığında öfkelenen, tepki gösteren kimse pasif agresif olabilir. Mesela bazıları vardır çok fazla tepki verip gerçekten gerginlik yaratır. Bir şekilde huzursuzluk yaratır veya pasif agresiftir. Çok sesini çıkartamıyordur. E, ama alttan alta bir şekilde manipüle eden bir karakteri olabilir. Ama Kılıç Şövalyesi daha çok burada gerçekten öfke, tepki, agresyon gösteren bir karakter gibi gözüküyor. Şeytan, değnek onlusu, kılıç yedilisi. Kurnazlıkları var arkadaşlar ve yıkılan kule. Kurnazlıkları gerçekten var. Bakın politika kartı ve kılıç yedilisiyle. Yani biraz arkadan iş çeviriyor. Bu ama gizli iş yapmaktan ziyade belki bunu yapıyordur ama daha çok burada kastedilen şey gerçekten kurnazca düşünüp olayları farklı gösterebiliyor. Üzgünken mutlu gözükebiliyor, mutluyken belki üzgün kendini gösterebiliyor. Özellikle dışarıya karşı manipülatif anlam bir tarafı var yani bu açıdan hayatındaki kişinin kesinlikle. Ve burada en önemli nokta, bu birazcık üzücü de bir nokta. Gerçekten ciddi bir sıkıntı olabilir burada çünkü iki kez çıktığı için. Hem şizofreni kartıyla hem yıkılan kule, gel git git gel durumlarıyla alakalı arkadaşlar. E, bu hayatındaki kadın veya kişi ciddi anlamda gitgelli bir kişi olabilir. Yani bir öyle bir böyle ama burada ciddi bir boyuttan bahsediyorum. Yani bir sabah kalkıyorsunuz bambaşka, ertesi sabah kalkıyor bambaşka. Çok değişken bir ruh haline sahip e, bir karakterden burada ciddiye artık boyuta gelmiş ama bir karakterden bahsediyor olabiliriz. Dediğim gibi normal seviyedeyse de kolektif bir açılım gene olduğu için gitgelleri var arkadaşlar bu kişinin. Bir öyle davranıyor, bir böyle davranıyor. İki kez teyit edildi bu kartlar çünkü burada. Yani belki demek ki sizin niyet ettiğiniz kişiye demek çok fazla dengesiz davranıyor. Belki sizin niyet ettiğiniz kişinin dengesi bu yüzden de bozuluyor olabilir. Eğer diyorsanız ki benim partnerim çok dengesizleşti, belki, belki de iyice dengesizleşti. Bir öyle bir böyle ruh halleri var. Bir olumlu konuşuyor, bir olumsuz konuşuyor. İşte bu üçüncü ilişkisi hakkında bir bitireceğim diyor, bir bitirmeyeceğim diyor. Demek ki bu ilişkide bulunduğu kişinin de çok ona karşı dengesiz halleri var. O da belki bir umut, bir umutlu bir umutsuz oluyor. Yani bir iyi düşünüyor, bir karamsar düşünüyor. Bu kişinin hallerine göre sizin partnerinizin niyet ettiğiniz ve kalbinizdeki kişinin ruh halleri de ister istemez değişiyor ve bu da size yansıyor olabilir. Bu enerjiyi bu videoda çok fazla hissettim çünkü. Şimdi burada devam edecek olursak açıkçası birazcık bağımlılık çalıştıran bir karakter. Şeytan kartıyla sizin partnerinize bağlanmış olabilir. Ona bağımlılık geliştiriyor olabilir. Benim ama bugünkü çektiğim videolarda aldığım enerji biraz para, mal, mülk, güç, güce düşkünlük var bu kişide.
E, bu niyet ettiğiniz kişinin hayatındaki kişi de. O yüzden de hayatındaki insanlara biraz fazla yoran, zaman zaman gerçekten maddi anlamda bir yük, bir külfet de ortaya çıkartıyor olabilir. E, illa bir parayla bir şey almak, alım gerçekleştiremiyorsa bile bir şekilde yorucu bir beklentileri yorucu olabilir arkadaşlar. Bu kişinin fazla beklentileri olabilir. Ve dediğim gibi bir beklenti, bir sorumluluk yerine getirilmediğinde bir şekilde bunun tepkisini karşı tarafa veriyor. Gerek manipüle ederek veriyor, gerek gerginlik yaratarak veriyor, gerek direkt, direkt olarak tepki vererek zaten. Sizin niyet ettiğiniz kişiye bunu veriyor. Kendini sağlama almayı seven ve kendisine karşı da sağlam adımlar atılmasını isteyen, güven verilmesini, onun konfor alanının, onun güvenli alanının bozulmasını istemeyen bir yapısı var bu kişinin. Yani gene şöyle gözüküyor. Aklınızdaki kişi bu kişi bayağı bir çözmüş aslında. Bu sizin için cepte ve iyi bir durum en azından. Bu açıdan bakarsak iyi bir şey. Bu kadar açık bir şekilde bu karakterin böyle gözüküyor olması. Ama kötü tarafı bu kadar manipülatif bir karakter varken hayatında sizin niyet ettiğiniz kişi gerçekten ciddi dengesiz tavırlar içerisinde bulunabilir. Yani bulunmaması zaten biraz zor gibi gözüküyor. Özellikle de size bir ayrılacağım, bir de bir barışacağım diyorsa, bir bu ilişki bitecek deyip sonra farklı davranıyorsa muhtemelen sizin yanınızdan ayrıldıktan sonra özellikle de bu bir evlilikse eve gittiğinde gördüğü tavırlardan ve enerji değişimlerinden kaynaklı vazgeçiyor veya karamsarlığa düşüyor veya onun da enerjisi değişiyor olabilir. Evet, üçüncü kişiye karşı düşünceler bu şekilde geldi. Şimdi bir de size bakalım. Zaten karşılaştırmalı bakacaktık. Yani sizle onu bakalım tam olarak nasıl değerlendiriyor diye. O yüzden şu kartları bir alalım. Varoluş kartı. Hiçlik. Siz çok kendi halinizde birisiniz arkadaşlar. Hatta kendi ahlaki değerleriniz yüksek bir kimse bile olabilirsiniz. Kendinize göre kendinizce bir disiplininiz var. Şimdi buradaki ahlak kartı gerçekten gelenekleriniz, görenekleriniz baskın bir kimsesinizdir. Kimliğiniz kapalı bir, e, daha yani baskıcı bir toplumdan, bir aileden belki çıkmıştır veya gerçekten çok gelenek görenekleriniz sert, baskın bir kişilik olabilirsiniz ya da görünüşte gerçekten çok modern yaşayan ama kendince bir takım kuralları olan, kendince bir takım yargıları, etik değerleri olan bir kimse olabilirsiniz. Neticede dışarıdan nasıl gözüktüğünden ziyade önemli olan burada içsel değerleriniz. Siz böyle çok fazla, nasıl söyleyeyim, kendi değerlerinizi dışarı kolay açan bir karakter değilsiniz. Bir kadın veya bir bayan değilsiniz bu kişiye göre. Ee, ama siz de arkadaşlar köprüleri yaktı mı biraz tam yakıyorsunuz ya da öyle bir izlenim veriyorsunuz karşı tarafa. Belki tekrardan geri dönseniz de veya tekrardan bu kişinin dönmesi için açık bir kapı bıraksanız da böyle bir şok etkisi karşı tarafta yaratıyorsunuz. Onu da söyleyeyim, sizle ilgili böyle bir izlenimi var. Yani sen bir anda öyle bir enerjiye geçiyorsun veya öyle Öyle bir tepki veriyorsun ki ben her şeyi yakıp yıktığını düşünüyorum. Anlık böyle şoklar yaratıyor olabilirsiniz bu kişiye. Sizin belki arkadaşlar kendi hayatınızı ve kendinizi aslında çok fazla erteleyen, çok fazla başkalarının dertlerini, sıkıntılarını, belki de bu kişinin, niyet ettiğiniz kişinin dertlerini, sıkıntılarını kendine dert edinen, o yüzden de kendi hayatını erteleyen, oturup belki işte bu kişiyi beklediğiniz için kendinizden, size gelebilecek fırsatlardan doğal olarak feragat ettiğiniz için kendi hayatınızı bile erteleyen bir kimse olduğunuzu, bir kişi olduğunuzu düşünüyor sanki bu kişi sizin için arkadaşlar. Sizin kendi bir enerjiniz var zaten. Bakın pozitif bir enerji. Bu yaratıcılık kartı. Burada zaten bir dişil, mutlu bir dişi enerji görüyorsunuz. Kendi hayatınızı bir şekilde kendiniz kazanıyor olabilirsiniz. Bir şekilde kendi enerjinize, kendinize yeten bir kişi olabilirsiniz. Kendi hayatınızı dediğim gibi hem maddi anlamda belki çekip, çekip çeviriyorsunuzdur. Ama illa böyle de olmak zorunda değil. Bir şekilde siz kendi enerjilerinize, kendinize yeten, kendi kendinizi iyi eden bir insan da olabilirsiniz. Ama çok fazla stres, kaygı alan, işte karşısında sevdiği insanların derdiyle biraz gerçekten dertlenen bir yanınız var. Biraz da kendi halinizdesiniz. Mesela buradaki karakter sürekli bir manipüle etme halinde, sürekli bir dışarıya bir oynama halinde ama siz çok kendi halindesiniz. O ne kadar böyle bir kişiyse siz de bir o kadar kendi halinde, kimseyle işi olmayan bir kimse gibi gözüküyorsunuz. Yani aranızdaki sanki en büyük fark bu. Belki de o yüzden bu kişi sizi seçmiş olabilir, seçmek istiyor olabilir, size çekilmiş olabilir. Çünkü burada çok zıt enerjiler var birbirine arkadaşlar. Yani ortada bariz bir farklılık var. Siz o kadar kendi halinde, o kadar kendi ışığında, enerjisinde bir insansınız ki bu kişi böyle bir ortamdan çıkıp sizi gördüğünde zaten direkt size bir çekilmiş olma ihtimali de yüksek tabii ki. Kamera biraz sallandı galiba. Şu an sanırım iyi arkadaşlar. Evet, yani burada çok bariz farklılıklar var. Zaten farklılıklar olmasa e, hiç kimse mevcutta bulunan bir kişiden başka bir kişiye zaten yönelmez. İlla ki bir takım farklılıklarınızın olması gerek. Ama burada biraz sert farklılıklar çıktı açıkçası arkadaşlar. Şimdi burada sizin e, başkaları için veya belki de bu kişi için, yani sevdiğiniz insanlar için kendi hayatınızdan bile ödün veriyor olmanız, kendinizi bile bir şekilde erteleyebiliyor olmanız fazla fedakarca gözüküyor olabilir ama bu kişi zaten birazcık belki annesinden, belki atalarından hani biraz böyle görmüş, zaten bu tarz dişil enerjilere çekilen bir kimse de olabilir. Ee, burada da bu detayı verelim ama bu kadar kendi halinde oluyor olmanız ve belli ahlaki etik kavramlara aslında sahip olmanız bu kişiyi bence size çekmiş gibi gözüküyor. Ee, bu şu bile olabilir. Böyle bir ilişki pozisyonu içerisinde bir şekilde girmişsinizdir, isteyerek veya istemeyerek. Ki çoğu zaman istemeyerek oluyor zaten.
Gene de arkadaşlar o kadar onurluca davranmışsınızdır ki ne bu kadına karşı bir kötülük yapmışsınızdır ne de e, bu kişi size birçok anlamda aslında, yani kalbinizdeki kişi yetemeyecek konumda olmasına rağmen, bir takım şeyleri size veremeyecek olmasına rağmen ona çok fazla sadık kalmışsınızdır. Hayatınızda bir başkasını almamışsınızdır. Yıllarca bu kişiyi beklemişsinizdir. Genç güzel bir kadın belki olmanıza rağmen. Yani bunlar ciddi anlamda sizle alakalı düşünceleri gibi gözüküyor kalbinizdeki kişinin. Bir de size de bir klasik tarotla bakalım. Size dair düşünceler neler? Bir de zaten burada bir şey kırılınca, üzülünce kendine çekilen, yani kendi kabına çekilen bir karakter var. Burada tam tersi dışarıya saldıran bir karakter var. Burada da böyle bir yapısal farklılığınız var. Aziz, İmparatoriçe, Adalet kartı, Kılıç İkilisi. Aslında çok benzer şeyler geldi. Bir kere arkadaşlar bakın Aziz. Dinine, geleneğine, göreneğine, inançlarına, kendi etik kavramlarına, kendi değerlerine bağlı bir kimse. Ve kolay kolay değişmeyecek bir kimse. Yani birisi gelip sizin bir anda bir etik kavramınızı, bir ahlaki değerinizi bir günde değiştiremez. Çok esnek değilsiniz bu konularda. Belli değer yargılarınız var. Ee, neredeydi o kart? Şurada da olduğu gibi. Aslında aynı kart bu biliyorsunuz ki arkadaşlar. Oşoze'nin klasik tarottaki karşılığı diyebiliriz buna bir yerde. İmparatoriçe gerçekten kendi kendisine çok fazla yeten bir enerji. Bakın sizi çok beğeniyor bu kişi aynı zamanda. Çünkü burada yıldız kartı da var. Hem görsel anlamda çok beğeniyor hem de enerjiniz, dişi enerjiniz bu kişiye çok iyi geliyor. Bu kişiyi çok rahatlatıyor olabilirsiniz. Sizin yanınızda huzur, sakinlik, sadakat, güven, rahatlık enerjileri buluyor gibi gözüküyor. Huzur buluyor en çok. Bir huzur bulma enerjisi var ve sizi çok beğeniyor. Yani Venüs gezegeni sembolü. Bu kişinin gözünde bir kadın olarak her anlamda çekici ve güzelsiniz. Ve kendine yeten bir enerji dediğim gibi. Gerek maddi gerek manevi kendi yağınıza kavrulan, kendi kendinize bence hayatınızı idame ettiren bir kimse olma ihtimali sizin yüksek. E, adaletli bir kişi olduğunuzu düşünüyormuş sizin. Gerçekten bir şekilde e, nasıl söyleyeyim, haksızlık yapmayan, kimsenin hakkını yemeyen, vicdanlı bir kişi de olabilirsiniz aynı zamanda. Dışarıya biraz kapalı bir karaktersiniz. Sevdiğiniz insanları gerçekten çok fazla koruyup kolluyorsunuz arkadaşlar ve gerektiği yerde bekliyorsunuz da. Bakın Azize'nin de bir tarafı biraz sessizce bekleyen bir enerjidir. Yani çok hareketli bir kadın figürü değil zaten Azize. Sevdiğiniz insanlar için gerçekten gerektiğinde bekliyorsunuz. Gerektiğinde paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Gönül almayı biliyorsunuz. Bir kere bu konuda vicdanlısınız.
E, siz bu kişiyi mesela kırdığınızda siz daha çabuk e, gönül alıyor olabilirsiniz. Belki hayatındaki kişi onu kırıp kırmadığını önemsemezken bile, bakmazken, hatta farkında bile olmazken siz bu kişinin bir yüzü düşse, bir biraz kırılsa fark edip hatta gönlünü bile alan daha hassas, daha duyarlı bir taraf olabilirsiniz bu kişinin hayatında. Yüksek ihtimalle. Geçmişten de bu kişiyle tanışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kupa altılısı kartıyla. Geçmiş bir tanışıklığınız olabilir veya sizi geçmişten tanıyormuş gibi hissediyor olabilir. Kupa altılısı biliyorsunuz ki bizim için ruh eşi gibi, geçmiş tanışıklık gibi böyle ruh ailemizden, insanlardan da bahseder veya gerçekten çocukluktan veya geçmişten tanıştığımız insanlardan da bahseder. Tanıyormuş gibi hissetme hali. Sizi böyle değerlendiriyor olabilir ama ona çok iyi geliyorsunuz ve enerjiniz çok saf. Bakın Azize kartı da var zaten burada. Niyetiniz bu kişiye karşı çok saf. Enerjiniz çok saf. Tam bir dişi enerji var yani. Tam dişil duruşunuz var karşı tarafa. Burası biraz daha eril gibi duruyor. Daha eril duruşları var. Onu söyleyebilirim. Bir de böyle bir farklılık var. Hayatındaki kadın daha eril eril bir enerji yansıtırken siz çok daha dişil bir enerji yansıtıyorsunuz. Zaten burada dediğim gibi bir Azize kartı gelmiş. Buradaki karttaki figür çok fazla dişi enerjiyi zaten sembolize eder. Yani dişil doğayı siz yansıtıyorsunuz bu kişiye. Öyle söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun da konusu buydu. Kalbinizdeki, aklınızdaki kişi hayatındaki kadını böyle görüyor ve sizi böyle görüyor. Dediğim gibi aranız, aranızda da çok bariz farklılıklar var. Ve bir sonraki konularla ve videolarla da sizlerle tekrar görüşmek üzere. Bu videonun altına da beğendiğiniz, beğenmediğiniz noktaları, ekstra aklınıza gelen video ve konu başlıklarını yorum olarak paylaşırsanız kanalın büyümesine katkı sağlarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.